Biliyorum ama şimdi bir son dakika gelişmesi. İçeride gözler malumunuz kurultay davasının sonuçlarındaydı ve buna göre ertelendi ve Borsa İstanbul'daki yükseliş de e, hızlanmış durumda. Hemen Ankara'ya uzanacağız, detayları alacağız. C N B C Ankara temsilcisi Hazal Ateş bizlere eşlik ediyor. Hoş geldin programa. Hemen detayları alalım senden. Dava ertelendi. Neler paylaşırsın bizimle?
Hoş bulduk Meryem. Son dakika gelişmesi, dava ertelendi. Tedbirsiz e, kararıyla ertelendi. Bu ne anlama geliyor? Özgür Özel ve yönetimi yönetimde kalmaya devam edecek. Aynı dakikalarda kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde e, görülüyor duruşma. E, saat onda başlamıştı. Avukatların beyanları alınmıştı ve çok hızlı bir şekilde erteleme kararı çıktı. Tedbirsiz olması e, Özgür Özel ve yönetiminin devam edeceği anlamına geliyor. Tedbirli yönünde karar verilseydi eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi gelecekti. C H P yönetiminin de açıkçası beklediği karar bu yönde bir karar beklentisi vardı. Ee, sabah saatlerinde mahkeme saatiyle eş zamanlı olarak Merkez Yönetim Kurulu'nu topladı Özgür Özel Parti Genel Merkezi'nde. Aynı zamanda seksen bir il başkanı dava öncesi Ankara'ya davet edildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de sabah saatlerinden itibaren hareketli saatler yaşandı. Mahkeme kararı az önce ifade ettiğim gibi bu yönde bir beklenti vardı. Ama olası bir mutlak butlan kararına ya da kayyum atamasına karşı da yol haritası Merkez Yönetim Kurulu'nda ve daha önce geçen hafta yapılan toplantılarda da açıkçası belirlenmişti. Bu kararla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi yirmi bir Eylül'de olağanüstü kurultay kararı almıştı. doksan delegenin imza, dokuz yüz delegenin imzasıyla bu gerçekleştirilecek. yirmi birinde kurultaya gidilecek, e, olağanüstü kurultay gerçekleştirilecek. E, tabii şunu anımsatmakta fayda var. Bugünkü duruşma otuz sekizinci olağan kurultay ve yirmi birinci olağanüstü kurultayın iptali e, görüşmek üzere gerçekleştirilmişti. E, Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği bu kararla birlikte e, açıkçası önümüzdeki dönem içerisinde yeni duruşmaya kadar ki bu beşinci celse yine bu tartışmalar, mutlak butlan tartışmaları devam edecek. Ama e, bu aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, öngördüğü şekilde geliştiği için önümüzdeki dönem yol haritasını belirlemede e, vakit de kazandırmış olacak. E, bu sürecin ardından e, Cumhuriyet Halk Partisi e, aynı zamanda yine İstanbul'daki mitinglerine devam ederken e, Cumhurbaşkanı adayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını gündemde tutmaya devam ederken yirmi birinci olağan, e, olağanüstü kurultayda da hem delege yapısında hem parti yönetiminde de bazı değişikliklere gitmesini bekliyoruz. Ee, önümüzdeki saatlerde C H P Genel Başkanı dakikalarda C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in de bir açıklama yapmasını bekliyoruz M Y K toplantısının ardından.
Ki dün yaptığı açıklamalarda da kararın ertelenme şeklinde olabileceğine yönelik işaretler vardı. Bizi kolay lokma sanmayın, yolumuzdan dönmeyeceğiz şeklinde kayyuma hayır mitinginde yaptığı konuşmalarda da bunu söylemişti. Hangi adım gelirse gelsin bizden geri adım beklemeyeceksiniz. Ne bir geri adım atarız ne de bir santim eğiliriz demişti Özgür Özel. Bugün birazdan bir açıklama yapması yönünde beklentiler var Parti Genel Merkezi'nde. Parti Genel Merkezi'nin etrafında da oldukça büyük bir kalabalık toplanmış durumda. Adliye çıkışında da avukatların açıklama yapmasını bekliyoruz. Tedbirsizlik kararını şunu bir daha anımsatmakta fayda var. İki e, yönde karar verebilirdi. Tedbirli ya da tedbirsiz. Tedbirli karar verseydi mutlak mutlak karar da olsa Kılıçdaroğlu gelecekti. Tedbirsizlik kararıyla birlikte C H P nefes almış oldu. Özgür Özel ve yönetimi, e, mevcut yönetim göreve devam edecek. yirmi bir Eylül'de de olağanüstü kurultayını gerçekleştirecek ve yeni e, delegeler, yeni yönetimde, yeni yüzlerin de yer alması bekleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi e, bu kararla birlikte açıkçası e, İstanbul İl Kongresi'nin iptal kararıyla yaşanan gerilim, kayyum atanması, Gürsel Tekin'in kayyum olarak atanmasıyla birlikte devam eden gerilim bir nebze de olsa, nebze de olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir rahatlama sağladı Meryem.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için bu sıcak son dakikaya dair. iki bin yirmi üç Kasım ayındaki genel kurultaya dair davanın iptali görülecekti bugün ve bir kez daha ertelendiğini gördük. Borsa İstanbul'da ise oldukça pozitif bir tepki var. Endeksteki yükseliş yüzde üçü aşmış durumda. Bankacılıkta alımlar öne çıkıyor. Genel anlamıyla yeşillerin hakim olduğu bir tablo var ve artan siyasi baskıyla birlikte aslında önceki hafta yüzde üçün üzerinde geri çekilme vardı. Bir önceki hafta yüzde beşe yakın kayıpla e, haftalık anlamda son iki haftadır devam eden baskı yeni günde toparlanmaya dönmüş durumda. Hemen bu sıcak başlığa dair bir görüş alalım. E, İsmet Bey, elbette sıcak son dakikayı Ankara'dan aldık, değerlendirdik. Fiyatlama anlamında da pozitif bir tablo görüyoruz ama e, nasıl değerlendirmek gerekiyor bu haber akışını ve mevcuttaki ekrana yansıyan fiyatlamayı?
Çok teşekkürler. Tabii ki e, özellikle davanın ertelenmesi ve piyasa tarafından da olumlu görüyoruz. E, borsa tarafından olumlu. Bu sadece borsa değil, Türkiye ekonomisinin gündeminin de artık ekonominin belki de daha önemli olacağı bir süreci beraberinde getiriyor. Dolayısıyla e, piyasa tarafından da olumlu olduğu için davanın da ertelenmesi muhtemelen de bundan sonraki süreçte mevcut e, C H P yönetiminin lehine kararı devam ettirecektir diye düşünüyorum. Açıkçası olumlu görüyorum ben de. Çünkü Türkiye'nin artık gündemi ekonomi olmalı. Ee, burada çok da fazla gündeme gelmiyor fakat tarife savaşlarının etkisi, diğer taraftan dolar endeksinin zayıflaması, bunlar aslında Türkiye'nin ekonomisi açısından da olumlu. Doların zayıflaması Türkiye'nin dış borcunun ödeme çevrilmesi açısından, diğer taraftan Amerikan tahvillerinin faiz indirimlerinin başlaması, bunlar Türkiye ekonomisinin sermaye akışlarının olumlu süreci beraberinde getirecek için bunları daha fazla gündeme almamız gerekiyor. Dolayısıyla özet olarak mahkemenin verdiği kararı da olumlu buluyorum ve bundan sonraki süreçte de artık siyasi risklerdeki azalma ekonomiye de olumlu yansıyarak gündemimizin artık ekonominin daha fazla e, piyasa tarafından da olumlu karşılanmasını ifade etmek istiyorum.
Buradan sonra peki genel anlamıyla baktığımız zaman siyasi baskılar bir süreliğine e, rafa kalkmış gibi gözüküyor ama bu genel toparlanmayı destekleyecek bir başlık mı? Ya da şöyle soralım, yani bir tarafta yabancıların da son iki haftadır e, sattığı bir ortam var. Bizim anlamakta da güçlük çektiğimiz bir tablo. Yabancı acaba bu resmi nasıl okuyor? Uzun vadedeki e, makro tabloyu da bozabilecek bir gelişme olarak e, görüyor musunuz? Nasıl okuyorsunuz?
Şöyle ifade edeyim, sonuçta yabancı net olmak ister. Yani e, siz yatırım yaptığınız zaman e, dalgalı e, denizde yatırım yapmazsınız. Önünüzü görmeniz gerekiyor. Şimdi her gün bir e, krizin ortaya çıkması, her gün belirsizliğin ortaya çıkması, e, tabii ki yatırımcı iştahını e, aşağı doğru çekiyor. Bugün Türkiye'nin gündemi ekonomi diyoruz, enflasyonu diyoruz ama enflasyonda da çok fazla bir gerileme yok. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın politika faiz kararı da siyasi belirsizliklerden riske doğru beraberinde getiriyor. Dolayısıyla yabancının tutumunun ben açıkçası doğru olduğunu görüyorum. Mevcut siyasi risklerin artık tamamen ortadan kaldırılıp gündemin ekonomi olması gerekiyor. Ne zaman Türkiye'nin gündemi ekonomiye daha fazla odaklanır, o zaman yatırımcının daha fazla Türkiye'ye gelerek sadece borsa değil, kalıcı yatırım, doğrudan yabancı yatırımla mevcudiyeti koruması gerekiyor. Bunu çok kısa bir şekilde şunu da ifade edeyim.
Evet.
Bugün Türkiye'ye gelmesi gereken yatırım portföy yatırımdan ziyade doğrudan yabancı yatırımdır.
Evet.
Siz doğrudan yabancı yatırımı çekmek istiyorsanız mevcut siyasi gerilimi hafifleterek gündemi Türkiye ekonomisinin gündemine eklemeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.